Selamlar arkadaşlar. İşte Viktor aldım abi. Karşımda Kata var. Elo Elmas. Bakalım nasıl olacak, izleyelim ve çakalım şu an ensesine tık tık tık. Baktınız abi, Elmas'ta oynasam, Master'da her yerde oynasam oynayayım, milyarda bir şey var bilmiyorum ama hep böyle Sivriler gibi oynuyorlar. Niye biliyor musunuz? Lig atlamak çok kolaylaştı. Riot artık dedi ki herkes lig atlasın. yirmi beş yirmi beş L P, yirmi, otuz otuz, kırk kırk L P veriyor, anladın mı? Alıyor ama veriyor yani. Mesela on maç attın, beş bin beş yüz aldın, çok hızlı lig atlıyorsun. Yani eskiden böyle Windows alıyorsun ya mesela. Windows'u aldığın zaman lig atlaman çok zordu. Artı üç puanı falan oluyordu maksimum. Şimdi artı on on akıyorsun yani, anladın mı? Çok güzel sistem getirdi. Herkes lig atlayınca da ligin kalitesi kalmadı. Yani çok yüksek liglerin artık kalitesi var oyunda yani. Artık Elmas, Master, Grandmaster bilmem ne. Enciler falan kaliteli oynuyordur oynuyorsa. Yani çünkü T R'de oynuyorum mesela, Grandmaster falan geliyor. Yani böyle midem bulanıyor izlerken. Üf falan oluyorum. V S'de mesela Master'lar yani öf leşler leş. Şey Instagram'a attım mesela o şeyde posta dört vs beş Master yani penta atıyoruz. Adamın hepsi Master pick geçen sezon. Normalde çıkmak önemli değil. Bitirmek önemli ya. Adamlar Master bitirmiş. dört vs beş penta atıyorum adamlara karşı yani. İşte Master öyle zordu ki hiç çıkmazdı. Gank yemezdi kimse. Şimdi o kadar easy olmuş ki abi. Anlatamam yani. Osuruyor Masters'ın. Niye kata bu kadar safe ya? Ne oldu, bot niye uzadı? Ne oluyor lan bu oyu canlara bak. Oraya teleport. At koş oğlum oraya. Gank yerse ölürüz ya. Hiç bakmıyorum map'e de. Biraz oynuyoruz acı. Biraz büyütsem mi ya? Map sanki bir tık küçük gibi. Neydi o şimdi anlamadım ben. Niye böyle vurdu gitti bu? Oynuyor herif ya. Biraz azaltsam dayılar çocuğu aslında ama. İşte pusey. Kaç farm var? yirmi. Bir de farm oluyor herif. Değil mi? Lee Sin gitmiş ya. Okey. Kuleye bir hit tankladım abi. Hit tank alabilir karım bence buraya. Büyü alsak yeter, okey.
Tamam güzel. Hecarim free kill aldı. Bunun flash'ını aldık. Güzel. Fark ettiyseniz kule bana vururken çıkmadım. Çünkü katancını az fokus. Ben de kule bana iki hit atsa ölmüyordum. O yüzden iki tane hit yiyeyim. Hecarim rahat dive'lasın, rahat çeksin. Çünkü kulenin şarj, yani şarjı halinden sonra Hecarim ölme ihtimali çok yüksekti. Rodolf'la oynamayalım ya bence. Luden'le oynayalım. Ya maskeli mi oynayalım ya? Bilemedim. Rodolf'lu mu oynasak? Bir şey diyeyim mi? Rodolf'la oynayasım geldi bir anda ya. Ne diyorsunuz? Sanki bir Rodolf patlar ya burada. Çok burstlar arkadaşlar. Aşırı burstlar. Uzasın oyun. Oyun uzasın istiyorum bir de bir yandan. Farm'a yatalım ya. Çok kötü oldu item tercihimiz şu an. Yani early game için. Çünkü damage'im yok. Yani adam vuramayacağız. O adam nasıl bu hasar atıyor bilen var mı? Shin almış herif tek atıyor bize. Okey. Botum yok ama adam bayağı vurdum. Ignite duruyor onun. Okey. Ya gittim ya. Mesela I D K. Ay değmedi herife. Gelirse keserim. Gel oğlum. Milyon yokken koysam flash kafasına keserim. Ah be. Çok acele etmem lazımdı. Geç kaldım. Yok mu buraya bir şey ya? Kesmek istiyorum çocuğu ama E'yi atmak istemiyorum. Yok. Adam kesip ölsem ne olur? İyi olur. İyi yapıp keseceğim hep. Ölürsem kötü olur ya. Gelmez değil mi bu? Okey. Okey abi. Gelmiyor yok. Gelmiyor herif. Ama bayağı milyon kaybetti yani. Ejder değilmiş herif, gelebilir buraya. Gelecek de. Tamam okey. Word, Word, V P, V P, V P. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil abi. Kataş hasar yemiyor bizden. Sanki şey e, tank herif değil mi? Ama ulti biraz acele ettik biz abi. Kule altına itip yapabilirdik bunu. Farmda bayağı geri kaldı çocuk ya. Buradan gelen sıkıntısı Tit'le oynuyorlar abi. Abi hepsi kaçtı lan. O kadar az vurdum ki işte item abi, görüyor musunuz? Aldım item yüzünden damage'im çıkmadı. Gıdıkladım yani. Rodolf giderken böyle oluyor işte. Hiç sevmiyorum o yüzden. Base'im atacağım da inşallah Lee Sin kapaş yapmaz. Ping'i atıyorlar aşağıda okla çıkıyor. Onu öğrenmem lazım kapatmayı. Tüm dikkatim dağıldı. Biraz açayım.
Okey, şöyle yapalım. Tamam. Bot almayacağım. Ya da alsam mı ya? Almayayım bence. Gerek yok. Can değerim bayağı bin beş yüz. Bunun can bin iki yüz mü? bin yüz yetmiş dokuz. Okey, can olarak yükseğiz. Antik bize can da verecek. Yani antik dönüştürücü nasıl biliyor musunuz dediğinde? Aman ben farm yapayım. Sana vurmayayım. E, itemi hani. Hep sıkıldı herhalde. Kim çıktı ya? Kim çıktı ya? Kim çıktı? Sıkılmış. Kim çıkmış lan? Rumble dümdüz ölmüş mü? D C'miştir. Niye sıkılsın çocuk? Skor eşit şu anda, öyle bir şey yoktur. İyisi nerede acaba? Çok geri düşmüş. Okey, ben bayağı öndeyim ha. İki level koyduk herife. Ama yardım alıyoruz lane'de. Yani B B'de kesemiyorum. Damage'im yetmiyor çünkü. Of, mahvettim herifi. Ama çeyrek canı koyduk. Ben mesela atlasa vursa damage atar yani. Aa, Lee Sin objektör emiyor ama. Ne ya? Barçımp yapma lütfen. Ha, bok yedik. Aa, içime girmedi herif. Okey. Red buff'ı var ya, korktum öleceğim değil mi? Kesemedi. Okey. Güzel. Nice. Gelirse keseriz. Saldı beni. İyi bari. <laughs> Tırsmıştım öleceğim diye. Allah'tan fet değil. Damage yetmedi. Bu da build'in güzelliği var arkadaşlar. Adamların damage yetmiyor size. Farmımızı idare eder. Biraz farm kaçtı ama okey ya. Kata base'ler. Evvel öndeyiz zaten. İyi ya. Bu şampiyona bayılıyorum be. Bir de base atmama da gerek yok. İtem bitince atarız. Gıcık bir parası bak. sekiz yüz elli alsanız iki yüz golda item bitiyor zaten. O kadar gıcık yapmışlar ki itemi yani. Bak item bitti mesela şu anda. Neymiş ya öyle? Ataya bak, manyak herif. Sağ sağ şu kuşu double kill var lan. Neyse okey ya.
Allah belamı vermiyor. Acele ettik farm alacağız diye. Tüh. Yok kaçırdım ya. Neyse okey okey. Lee Sin bayağı campledi bizi ama yani bilmiyorum. İkidir gank atıyor, pek işe yaramıyor gank'i. Tankım çünkü. Rodolf'un güzelliği bu. Hasar yemiyorsunuz. Evet onu aldık, onu bıraktık. <laughs> Çok zor oldu farm. Aşırı zor oldu. Çok dikkatli oynamak gerekiyor. Biz sallamasyon, bizim misyon oynuyoruz ya. Eski Apophis olsa abi bir milyon bile kaçırmaz lane'de de. Çok rahatsız ortam. Koltuğum gelmedi. Hani şu dandik, yani koltuk dandik değil aslında dekrizli ama ben sevmiyorum bunu. Çünkü masayı ben özel yaptırdım. Masa yüksek, koltuk alçak kalıyor. Kollar rahatsız. Artı Bluetooth kullanamıyorum. Bu bilgisayarın anakartında şey yok. Wireless Bluetooth yok. Kulaklık iğrenç. Hani aşırı rahatsız bir ortamda oynuyorum. Anlatamam size yani. Şu parçam gelsin, sıvı soğutmam, kuracağım bilgisayarı. M iki S S'si geç gelse de olur. Ne oluyor burada ya? Kata ne oldu? Neredesin ya? Bir tane bitti kata. Seversin sen dayak yemeyi ya. Şşş. Yeniyor şu an, dayak yiyor. Kolumu yastığa koyuyorum yüksekte tutsun diye. O da ısıtıyor. Isıtınca da elim ısınıyor mesela. Elim içi falan terliyor. İğrenç bir ortamda League of Legends oynuyorum ya. Anlatamam. Yapacak bir şey yok abi. Her ortamda hayatta kalırız. Uyum sağlayacaksın kardeşim. Her zaman zengin değildik anasını. Eskiden oturup sandalye falan hatırlıyorum da yani. Buna da şükür. <laughs> Hani o kadar da şey değilim yani. yüz liraya ikinci elden sandalye alıp oturmuştum yani. Ona seviniyordum ben. Aa sandalye aldım falan diye. O bok gibiydi mesela. Belim ağrıyordu. Atreş eyvallah. Ama bunu yapma kanka sen ama ya olmaz ama. Böyle olmaz, o plate sen alırsan olmaz yani. Ben zaten burada alabiliyorum plate. Okey onu kestik ya burayı. Dur o ya bence. Okey. Yani hiçbir şey alamadı. Olsun. Kata flash attı. Ölüyordu. Okey. Lee Sin bayağı tikti ya. Anlıyorum sen kankam. Anlıyorum. Flash attın, zor oldun. Buraya oynardım ben. Acaba da kata. Ölmeyeyim be. Ah be. Öldük. Öldük de bende asist çok fazla değil mi ya? Çok asistim var ama okey be. Sorun değil. Ölmeyi bilirsem okey ya. Shen tanklayabilir mi? Tanklamış. V P Shen abi. Güzel. Rodolf'umuzun site iki oldu. sekiz dakika sonra akar o. Bir tane defter alacağız. Gölge alev alacağız. Tamamız.
Aslında Ghost'u flash oynamak lazım ama teleport da çok early game'de iyi yani bizim için mantıklı. İş yapıyor yani, öyle diyeyim ben size. Bu arada şeye baktım arkadaşlar. Kanalda yaşayan falan varsa arkadaşlar hani yazarsa Instagram'dan. Ee, Kanada'da bu pilotlar falan baktım. Yıllık kırk iki bin dolar falanmış. Hani bize bize nasıl olacak acaba? Rahat veriyorlar mı ki ya? Gideyim pilot kim diyorum lan. Uçak falan uçuyorum. Eğlenceli bayağı. Oyunları uçururken zevk alıyorum. Realde de uçurayım bari. Oyunda challenges var. Realde de bir uçak uçuralım. O kadar şeyimiz iyi. Mekaniğimiz şeyimiz. Geziyoruz arpacığımız. Uçak uçan mı uçursam diyorum ya. Ne diyorsunuz? Varsa bir düşünceniz falan paylaşın. Ben fikir dinlemeyi çok severim arkadaşlar. İnsanlar dinlemeyi, yani düşüncelerini, yaşantısını dinlemeyi. Çünkü bir fikrim oluşuyor, anladınız mı? Çoğu şeyle ilgili. Önemli bir şey bu aslında. Atladı ama bu Lee Sin hiç iyi gelmiyor. Oğlum ne oynadım lan burayı? Ne oynadım lan burayı? Oğlum ne oynadık lan burayı hacı? Ben faker mıyım ya? Ne oluyor lan bana? Ben neyim ya? İnsan mıyım? Ne oluyor lan öyle? Herifler mahvoldu ha. Çalımlar bilmem neler. Adamların moral gitti bu arada. Patlattı keyifleri. Fena patladılar. Bir de bu canla kuleye vurayım da iyice kudursunlar. Ben sıçacak kimse yok burada şu anda. Bedava kule çekiyorum. <laughs> Çok iyi ya. Bayılıyorum ya öyle. Şu hareket var ya aşırı saygısızca. Anladın mı? Hani siz eziksiniz ya demek. Beni kesemediniz, alın ben kulenizi aldım ezikler demek bu hareket. Güzel, iyi eğlendim. Çalım attık, dojladık, mojladık ama Hecarim iyi yetişti. Botu almam lazım şu an base'de. Bak kulak düşüyor sağa sola deliriyorum ya. Ne güzel bu kulak kullanıyordum. Dur oğlum. Güzel. Lantern'a bassa neyse kaç oğlum. Biraz abarttılar ya, kaçın bence. Hmm. Rumble da geldi. Herald alalım. Burada herkes öldü arkadaşlar. Olay ne şu an? Olay şu an Herald almak. Burada şimdi Herald alacağız. Ben burada baitlenmem var adamdan canı az. Arkasında aşiret var herifin. on kişi giriyor arkadan. Oha bizim script var ya fena çalışıyor, haberiniz olsun yani. Script fena çalışıyor abi. Yapma ya. Allah. Arkadaş şu atamadım Vision Ward yüzünden ya. Ama hepsini keser. Aa reisini atmış herif. At kes oğlum. Canlara bak ya. Topla penta. Burada.
Ah be, pentası vardı çocuğun. Ya yine bana daldılar, bir şeyler yaptılar, anlamadım ya. Adam flash attı. Keserdim onu. Topa T P atalım. Bot alamadık ama okey ya. Yüzüğü satıp bot alsak nasıl olur? İyi olur. Bot güzel bir nüfus veriyor abi. on sekiz bin nüfus candır. T P var kankam, sakin ol. Hangi enayi o sürekli ping atıyor ya? Var T P, gideceğim bir tanem, sakin. Durdu ya bir anda kendi kendine. Kule alırım ben de, şuraya var atayım ya. Herifler fena dalıyor bize de. Bir dalıyorlar bize. Bir de kilimiz yok. Çok asistim var. sekiz asistim var ama ona rağmen iyiyiz abi. iki tam olmuşuz. Baksanıza sekiz asiste. Yani bir kilim var sadece. Ama farmı değil. Katan iki katı farm yaptım. Bu adam elmas mesela. Ama elmas yani. Herkes elmas. Büyü direnci botu almışlar bak hepsi, görüyor musunuz? Ben vuruyorum diye. Ezik ama bunlar yani, böyle olmaz ki abi. Yani Hecarim on beş kili var. Büyü direnci botu almışlar. Niye acaba? Anlam yok ki. Satıyorlar. Ya Shen niye ping diyor kuleyi? Kanka biliyorum vurmasını. Allah'ım. Rahatsız edici değil mi? Ping demese kuleye vurmayacağım sanki yani. Vuracağım kanka, bak vurabiliyorum. Bak klik, aha mouse'una tıklayabiliyorum. Bak beynim var o kadar. Muteleyeceğim. Tam bir cringe ya herif. Aşırı cringe ya. Garip. Vurmasam geri çıksam pingde hani vur gir falan değil ama yani vuruyoruz yani. Görüyor herif, ona rağmen ping atıyor zar zar zar. Başıma attı lan. Bana geliyor bunlar ya. Bak, iyiye doğru yürüyüp şey yapıp sonra geri yürürseniz adamlar şey yapar. Hı hı. Benimki tutamaz mı? İyi vurduk aslında. Oo, bu ne abi? Haylan şu bıçağı uç. Yetlere bak. Garipsi ya çocuk. Dur abi şimdi. Allah belamızı vermeye. Trash tut şunu. Allah Allah, kimse ölmüyor. Neyse öldü. Oh, A P lazım biraz daha. Bir de herkesin flash'ı var ya.
Herkesin flash'ı var. Ulti attı, ulti attı, ulti attı, ulti atmadı galiba. Bayağı ulti aldım lan. Hmm, iyiydi. Bunu almamız lazım. Damage'ım az. Rodolph bitmedi ki hala. Hı hı. Ultisi yok ki. Ultisi yok çocuğun. Yapabileceği hiçbir şey yok. Ultisi olsa E'ye basardı en azından. Sonra çekerdi, bıçağı ölmezdi. E kardeş attın ultiyi kafamıza. Şimdi bizim ulti şeyimiz geliyor. Levelde öndeyim. on bir, on bir, on bir, on üç, on üç. Bir de on dört olacağım ucunda yani. Ölmesek orada on dörtlük. Hmm, aslında şu itemi alsam hiç ölmem ya. Şu Kozmi'yi. Herifler bayağı şey e, kırılganlar. Okey, oraya yürürüm ben. Tekrar keser ya bence hepsini. Onun ultisi yoktur bence. Bana attı az önce. Kaç saniye ultisi lan bu çocuğun? Gelmiş. Nöbetteyiz. Biz de alın oğlum. Mekarne şeyiniz var zaten. Yapacak ki ya. Koş oğlum. Bunun da ölsün ya. Okey. on iki asist. <laughs> Her yerim asist oldu abi. Ama iki bin sekiz yüz canım var. Tankım ha. Rabadon da bitecek onunla beraber bir de. Ben tanklasam daha iyi. Niye derseniz Hecarim'in şey geç çıksa Hecarim olur. Hecarim'in damage'ı kırılmasın benim kırılsın. Şu an bana döndü. Benim damage'ım kırılıyor şu an. Hecarim çünkü daha fazla vuruyor şu an. Benim iki katım daha hızlı skill atıyor çocuk. Oğlum hasarı. Tamam. Bana nerede X P gördünüz mü? on altı olacağım neredeyse. Evet, T P'leri ama topa T P'leyeceğim ya. Baron buff'ı da dikkat edin de milyonlar ölmesin abi. Biraz fazla şey oluyor. Oh, levellendik, çok güzel. Tam oraya araya attım ki hiç olmasın diye. Aslında buraya gelen var mı? Yok, tek kaldık. Ejder'e yürüyelim ya. Aa, oynarım lan buraya. Dur, Rumble şeyi biraz. Eksik gibiler burada. Oha, herif öldü. Herife dokundum, öldü. Oo, bana koşuyorlar. Galiba bana koşuyorlar abi. Kata hasar yemiyor. Ha, M R alıyor falan kata. Ondan hasar. Ondan vuramıyordu kata demek ya hasar yemediği için. Bu neymiş lan? Yürüyemiyorum ki abi. Bu ne oluyor lan öyle?
Ah be, smite atması kaçıyordum. Flash'ım da geliyordu. Ama hayvan herifler ya. Harbi hayvan herifler ya. Hepsi bana gelmiş. Shen'de ulti de varmış. Niye basmadı ki? Ulan Shen var ya. Ping atan ağzımıza ağzımıza bir tane ultiye bassan. Çok iyi olurdu be usta. Çok iyi olurdu. Keserdim hepsini ya. Canlar o kadar azdı ki. O ne? Burada ward mı varmış ya? Okey. Oraya keserler ya. Lee Sin'de kick yok ki abi. Kafamıza teptiği için. R'leri bana atın. T F'yi kaybedin. Aferin. Harbi aferin size rakip takım. En iyisini yapıyorsunuz. Rumble, Kata, Lee Sin ve Rakan ultisi yedim abi. dört kişi kafama ulti attı. <laughs> Çok iyi ya. Hmm. Hmm. F F ver. F niye vermiyorlar acaba aynen yazıp? Kata ne yapıyor ya? Oynayış halis mi abi? Tilt olmuş. Şey tilt oynuyor çocuk. Geliyorum. Vermiyorlar diyor. O zaman bahsede bekle. F F vermiyorsa ver, bahsede bekle yani. Hı hı, anlıyorum abi. Ne oldu ya? on kişi üstüme koşuyordunuz. Ben de sizin üstünüze koştum. Mutlu musunuz şu anda arkadaşlar? Ya öyle olmaz o iş. Böyle koşuyorsan delikanlı olacaksın, anladın mı? Var mı başka enayi? Gelsin koşsun üstüme. Koş oğlum üstüme. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel gel. Saldım ya parmağım, seni keseceğim. Senin skill'in bitiyor mu ya? Senin skin niye bitmiyor lan? Şş, gel lan buraya. Bak bak bak, bıçak tutuyor. Sürekli bıçak tutuyor. Ya, aa, minyona bitirdi oyunu. Kesiyordum, yaklaşmıştım. Ah be. Kesiyordum çocuğu abi. Ah. Üzdü. Nasıl ama Viktor fena değil mi? Ama Rodolphe çok geç scale oluyor ya. Aşırı geç scale oluyor. Yani early game'de böyle vurayım falan deseniz olmaz. İnanılmaz geç scale oluyor. Hmm, bakalım kaç vurmuşuz. Şimdi bu hesap challenger yaparız ya galiba T R'de. West'te aslında master yapmak, master çıkarsam daha tatlı olur West'te bu hesabı diye düşünüyorum. O zaman otuz beş bin vurmuşuz ya. otuz beş bin. Çok iyiydi. Viktor güzel. İşte Rodolph'lu build'in sıkıntısı geç scale oluyor ama çok güçlü oluyor. Ölmüyor. Tank oluyor. dört kişi ultiler basıp zor kesti. Görüşürüz. Unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.